Günaydın, mutlu sabahlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkürler. İyi bir gün geçirmemizi diliyorum ayrı ayrı her birimize. Aman! Öyle şeyler yapmıyoruz. Öyle şeyler yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Çünkü <laughs> Gülbiye ablacığım hoş geldin. Yine şahane enerjik bir ekiple gelmişsin. Güzel kızım hoş geldin. Gene İzmirlerden gelmiş. Oo Yıldız'ım. Hoş geldin. Oo arkadaşım da gelmiş. <laughs> Aa, tamam. İyi, herkesi görebildiğime göre çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bak şimdi çıkarken şöyle yaptım. Canım benim dedim ki heyecanlı değilsin Müge, heyecanlı değilsin, heyecanlı değilsin. Cuma yaptın yeni, pazartesi çıktın gibi. Bu, bu, bu hafta, yani bu, ay bu sezon bak heyecanlıyım işte. Ama neyse heyecanlıyım. Bu sezon öyle yapacağım. Böyle çok güzel sanki dün yani cuma günü bitirmişiz, pazartesi günü başlıyormuşuz gibi. Çünkü gerçekten ay bu beni öldürecek, bitirecek. Bir tek beni değil, çevremdeki herkes de yani. Gerçekten bir hafta on gündür yanımda kimse durmak istemiyordu herhalde. Det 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 bırt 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 det, mutsuzum da şöyleyim de böyleyim de hangi konu falan diye. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, var olun valla. Sizleri gördüm, çok iyi oldu. Dostları görmek çok güzel. Rami Beyciğim, Şevki Hocam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi hayır, ay zahmet etmeseydiniz. İyi misiniz?
Hamdolsun, hamdolsun.
Böyle bir hastalık haberini aldı seyircilerimiz, bizler de üzüldük ama maşallahınız var.
Ben iki ay önce burada normal sezon kapanış konuşmasını yaparken aklımda normal konuşmayla başladım. Fakat inanın hiç aklımda ve programımda yokken bir hastalık durumuna konuşmamı döktüm. Acaba gelebilecek miyim diye endişemi sizlere duyurmaya çalıştım. Sanki Yüce Tanrı bana hissettirdi büyük bir hastalıkla muhatap olacaksın diye. Ama Cenab-ı Hakk'ın yardımı, doktorlarımın çok titiz çalışması, siz değerli seyircilerimizin ve televizyon başındaki izleyicilerimizin duasıyla bugün tekrar buradaysam Cenab-ı Hakk'a şükürler ediyorum.
Yurt içi ve yurt dışından binlerce seyircimiz, sevenimiz aradı. Hatta nasıl aramalar? WhatsApp'tan gönderiyor. Bir camide dua yapıldıktan sonra kurban kesiyorlar. Kurbanı keserken de Rahmi Özkan'a şifa dileğiyle Allah'a yalvararak kesiliyor. Birçok camilerde dualar yapıldı. Bütün bunlar sizin sayenizde, bu program sayesinde sevenlerin duyduğu kalbi sevgiden ibarettir. Ben hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum, önümü ilikliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki tekrar sizlerle beraberim. Bu ara ilginizden dolayı sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar sizlerle birlikte bu programa başladığımız için mutluyum. Başarı dileklerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim hep beraber. Ayrıca artık bugün konuş, artık hastalık falan konuşmuyoruz.
Evet.
Bundan sonrası artık hep birlikte.
İnşallah.
Zaten şimdi bu program, bu adrenalin sana çok iyi gelecek.
İnşallah.
Sen bir hafta sonra var ya, gene telefon mesajlarına bak bakar başlarsın. Ben senin telefonunu alıp kaçırırım. Şimdi başlamak iyi gelir.
E tamam o zaman hemen o, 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 o başlayacaksın.
He.
Biraz benim düzeltmeye, yani kışkırtmaya.
Tamam. Tamam.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Valla ben e, bir hekim olarak söyleyeyim.
Evet.
E, çok çok iyisiniz. Tabii ki ağır bir hastalık süreci belki geçirdiniz ama çok güzel bir şekilde atlattınız.
Sağ olun. Evet, evet maalesef, evet. Çok şükür.
E, ben çok mutluyum tekrar
Maşallah.
Sağ olun.
sizinle birlikte olmaktan.
Sağ olun.
E, tabii ki e, Müge Hanım'la, sevgili Müge Anlı'yla burada tekrar yeni sezonda birlikte olmanın da onurunu ve gururunu yaşıyorum.
Aynen, o gurur bana ait.
E, İnşallah çok güzel, e, gerçekten birilerinin yaşamına dokunabileceğimiz, ilaç olabileceğimiz bir program olur. Daha önceki dönemlerde olduğu gibi. Buna eminim öyle olacak zaten.
İnşallah.
İnşallah.
Sağlıkla, mutlulukla, keyifle olsun inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Bir sürü de çiçeklerimiz var. Çiçekleri de daha sonra söyleyeceğim. Allah. Yalnız bu arada geçen sene demiştim ya e, kocam kısa ve net yazmış diye. Bak şimdi buraya koymuş, ilk onu söyleyeceğim. Şimdi kocam çiçek göndermiş. Geçen sefer dediğimden herhalde alınmış. O da küser her şeye. Bazen lokuma bile küsüyor yani, hani o kadar söyleyeyim. Ondan sonra bak bu sefer uzun uzun yazmış. <laughs> <laughs> Şinasi çok komiksin. <laughs> Efsane geri döndü. Hedefinden bir an bile sapmadığın, rüzgarın yönünü değiştirmesine izin vermediğin için seninle gurur duyuyorum. Her adımda başarıların seni ve ekibini takip edeceğine eminim. Başarılar diliyorum. Şinasi Yüzbaşıoğlu. Çok teşekkür ediyorum. Tek tek okuyayım. Geçen sefer öyle dedim diye bir şey söylememişti ama bu kadar uzun uzadıya yazdığına göre demek ki geçen seneden ee, bir şey olmuş. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.